Merhabalar. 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 Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, günlük vlog tarzında bir şey yapmayı düşünüyorum. Ama önce kanalıma abone olun, bildirim zilini açın ve yorum yapmayı unutmayın. Şahin Tepesi diye bir yer var Rize'de. Orada güzel bir manzara var. Bir manzaraya eşlik edeceğiz. Ondan sonra Rize'de açılmış olan yeni bir A V M var. Orada biraz turlarız. Kardeşim ve kardeşimin arkadaşıyla kendi aramızda bir tavla turnuvası var. Şu anda önde olan insanlardan biriyim. Onu halledeceğiz. Hadi başlayalım. Bunlar ne yapıyorlar? Ona bir bakayım. Çok kalabalık ki bir sürü sıra var. Ya pazar gününün azizliği ya da yeni açılmasından dolayı durum söz konusu ya da ikisi birden. Sevgili kardeşimin dediği gibi. Güzel bir teras olmuş, göstereyim. Yoğun beklemeler sonrasında bu kalabalığa rağmen yemek. Hadi biz yiyelim. Burada konuşalım biraz. A V M ile ilgili fikirlerimi söyleyeyim. A V M güzel fakat aşırı derecede kalabalık. Çok kalabalık hem de. Yani Rize küçük bir şehir olmasına rağmen bütün şehrin bütün insanları buraya gelmiş gibi. O yüzden pazar günleri tercih edilebilir bir yer değil. Onun dışında şimdi karşımda oturan gençleri tavlada her zamanki gibi mağlup etmeye gidiyorum. Bu bir turnuva bizim kendi aramızda. Başta da söylediğim gibi. Her zaman benim yendiğim. Sonucunda çok güzel bir şey kazanacağım. Kazandığımı da size gösteririm. Hadi izlemeye devam edin.
Hep sen mi yandın?
Patlatmış ya. Kapat kapat. Tavlada bunları mağlup edeceğimiz yere geldik. Çekin.
Kanıt olsun arkadaşlar. İzleyin bak. Yenen olarak parmaktan sonra.
Her zaman. Hadi bak. Birazdan bunların canlarına okuyacağım. Hadi bakalım. Hande zarını atıyordu.
Üç iki.
üç iki. ikiyi şuradan koyalım. Üçü buradan alalım.
Üstüme kapı aldım.
Almıyor.
Almadım.
Özlem, Özlem. <laughs> dört üç.
Dört üç. Bak bak.
beş.
Beş dört.
Vuruyor muydu?
Şu beş. Değil mi?
Evet.
Dört.
Aa, olmadı, olmadı.
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı ama beş beşle işi çok güzel toparladı.
Beş beş.
Kaldır onu Özlem oradan. Kaldır. Bir girdim.
Üç.
Kaç oynadım? Bir. Bir tane daha var.
Bir tane daha. Dört oynayacağız. Bu da dört.
Evet. Bugün de böyleydi. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Takipte kalın. İyi geceler. Her zaman...
Ben Deniz Ahmet Köseoğlu, kanalın yeni sahiplerinden biliyorsunuz.
Hayır benim.
Geçen videodan gördüğünüz üzere bu akşam tarla, ee, tavla turnuvası.
<laughs> Tarla.
<laughs>
Neyse, her zaman tavlada ben yeniyorum.
Tabii yalan.
Arada bir gençlere e, izin veriyorum yenmeleri için ama her zaman ben yeniyorum.
Şimdi iki genci de nasıl yeneceğimi göreceksiniz. Evet.
Yine sakız çiğniyoruz. Hep denk geliyor. Her çiğnenin ağzında.
Olsun.
Göreceğiz.
Kapat.